Başlayayım da ondan sonra komiklere geçeceğim. Coşkun abi, bir çocuk düşünün. Şaban karakteri gibi. Yıkanmıyor. Bilmiyor yıkanmayı. Coşkun. Çocuğun yattığı yer ranzasında kıçının değdiği yerle ayağının değdiği yerlerin rengi na bu. Bak rengi bu. Bu bak abartmıyorum. Pislikten. Bugün şeydeyiz. E, içtimadayız abi. Komutan işte bağırdı çağırdı bilmem ne. Tabii şikayetler gitti yani. Çocuğu yıkayamıyoruz hiçbir türlü. Bu arada bu çocukla ilgili bir şey daha anlatacağım. O komik. Dediler ki yıkayın. Hatta beni çağırdı komutan. Bu çocuğu sokun dedi, yıkayın fırçayla. Abi bu çocuğu duşa soktuk. Böyle araba yıkar gibi, Doblo yıkar gibi <laughs> amına koyayım. Bayağı şey fırçasıyla. Ya bunlar çok ya komik duruyor. Aslında çok kötü şeyler ama. Buna koyayım, biri şampuanı vuruyor yüzüne, biri böyle çenesinin altını, ayağını, taşaklarının altını falan böyle bam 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 bam. Var ya, iç dış bir yıkama yaptık buna. Yemin ediyorum çocuk pırıl pırıl çıktı böyle. Bir çıktı dışarı, gözü parlıyor. Lan suratının teninin rengi farklıymış çocuğun, onu öğrendik. No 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 ne oldu? Size bildirim geliyor mu? Chatten mi görüyorsunuz? Ronnie arıyor da bir meşgul atayım anlasın yayında olduğumu. Furkain.
Chatten görüyorum ben.
Fu Aa, Furkain. Ay ya helal olsun ya. Banlayın şunu ya. Furkan'ı değil. Furkan niye böyle bir abonelik atıyorsun kardeşim? Neyse üstüne durmayayım. Bu çocuğu biz yıkadık abi. Aradan iki hafta üç hafta geçti. Hiçbir şekilde değişiklik yok. Çocuk hala yıkanmıyor. <laughs> Bir gün abi koğuşa bir geldim. Spor ayakkabılarım yok. Yok yani spor ayakkabı. Ve bu adamın terliklerinden biz yani bok, terliğinde bok olduğu için biz bunu üç beş defa uyardık. Terliklerini çöpe attık. Yani adam Coşkun sıçarken, kakasını yaparken terliğine falan sıçratıyor. Terliğine sıçıyor yani. Yani muhtemelen kıçını da silmiyor. Muhtemelen elini yüzünü de yıkamıyor. Muhtemelen sıçtığı yeri de temizlemiyor. Hatta üç beş defa o <coughs> deliğin dışında bok gördük. Muhtemelen o da Coşkun. <coughs> Çüşmüş demeyin oğlum. Sıçmayı bilmeyen insanlar var diyorum. Bak inanmıyorsunuz. İnanmıyorsunuz abi. Yemin ediyorum sıçmayı bilmeyen adam var. Her neyse. Bunların hepsi bu arada yalan değil ha. Kanıtlı. Bugün asker arkadaşlarımı yayına alacağım zaten. Bu konuların hepsini konuşalım diye. Hepsini dinlersiniz bizden. Efsane de yayın olacak o, söyleyeyim. Bir gün bir geldim abi. Ayakkabım yok.
Nerede, nerede, nerede? Abi Coşkun giymiş ayakkabımı. Top oynamaya çıkmış. Spor ayakkabım ha. İki tane ayakkabım var amına koyayım zaten. Bir tanesini o giymiş. Ben abi bir defar çıkmış Coşkun'u bulmaya. Amına koyayım bir gittim. Eee diye oyun oynuyor. Abi ayakkabının halini, ayakkabının üzerinde ne var bir kere onu tahmin edin. Bok var, bok. O ayakkabılarla tuvalete girmiş ve gene üstüne sıçmış. Böyle sağ, bile hiç unutmuyorum, sağ ayakkabımdakinde. Böyle o tam bak al, al ayakkabı amına koyayım bu. Şurası sıyırtma bok abi, bak şöyle. Sıyırtma. Niye sıyırtma? Eliyle boku sıyırmış abi. Bak böyle almış. Yani bok oraya çarpmış veya değmiş. Bunu üç parmağıyla böyle sıyırmış. Şekil A. Aynen. Şekil A bok. Oğlum ben bu çocuğu bir sıç ağzına. Lan dedim giyecek bir şeyim yok. Ve tabii ayaklarında mantar falan da olduğu için o ayakkabıyı attım ben. Dedim bak bir daha sakın benim ayakkabımı giymeyeceksin. Bir hafta sonra benim gene o mavi asker terliğimi giyip sıçmaya gitti abi çocuk. Derdi benim yani. Adam ne bulursa ayağına giyiyor. Hep de benimkileri giyiyor. Öyle bilmiyorum abi. Hast Bu arada üç beş defa hastalandı o çocuk. Ee, elimizden geldiği kadar tabii yardımcı olduk, anlattık, öğrettik, gösterdik ama ben ilk şeye dikkat etmiştim. Askere ilk gittiğimde yemekhaneye girdim. Böyle duvarda hayvan gibi çatal bıçak nasıl kullanılırın resmi vardı. Şema anlatıyor böyle. Bayağı A'dan böyle D'ye kadar dört maddede anlatmış. A, B, C, Ç. Ç'de kullanıyorlar. Ç'ye kadar. Çatal bıçak nasıl kullanılır? Ben de gittim yadırgadım oğlum niye böyle bir şey var diye. Sonra işte bunları yaşadıkça öğrendim abi. Hani gerçekten çatal bıçak kullanmayı bilmeyen adamların varlığını orada öğreniyorsun. Şaka falan değil arkadaşlar. Anlattıklarım yüzde yüz gerçektir. Evet, nasıl tuvalet yapılır? Ya bokuyla şafak yazan biliyoruz oğlum ya. Parmağıyla böyle şafak altmış yedi yazmış, sallıyorum rakamını. Bokla yazmış abi onu. Daha anlatırım size elli tane şey. Ya milyonlarca bak altı ay boyunca her gün bir şey yaşadım orada. altı ay boyunca her gün bir şey yaşadım. Hatta anahtarı nerededir onun? Anı defterimde hatırlarsınız yirmi dört saatlik yayınımda küçük küçük gündelik askerlikte notlar almıştım. altı ayın notunu her günün. Onu bir ara çıkartayım bak orada hatırlarım bir sürü şey. Başka başka e, bir tane bunu Twitch'te anlatmak yasak mı? Madde anlatımı yasak değil mi Twitch'te? Anlatmayayım. Ee, onu siktir et. Komik anı düşünüyorum. Komik çok anı var da. Hmm. Coşkun'dan gitmek istemiyorum. Coşkun'un bütün anıları bokla ilgili çünkü. Şeyi anlattım. Hog'da anlatmıştım. Telefonda yapan üstü başı sırılsıklam gelip abi ben bir duş alsam önce falan deyip sonra ondan sonraki sırada benim de telefonla benim aramam gerekiyordu kız arkadaşımı. Böyle telefonu tuttum falan. Siktir et onu da anlatmayayım, mideniz bulanmasın şimdi kadınlar çok.
Abi çok zor şeyler yaşadım ya. Ya zor dediğim işte bunlar zor yani, anlatabildim mi? Subject'te miyiz biz hala? <laughs> Açsanıza subject'i bir dur. <laughs> Ben de anlattıkça tepkileri merak ediyorum. Bir dakika ne lan? Aleykümselam. Aleykümselam. Sonra paylaşımlı asker üretimi şişme bebek muhabbeti var. Yapılışının tarifi çok basit. Sıcak su torbası. <laughs> Nasıl sikeyim ya? Abi bir gün tuvalete girdim. Böyle dört beş kişiden geçmiş bir tane bir şey var orada, bir oluşum var. Ya dört beş kişi bir yoklamış, bir tadmış onu. Tamam mı? Bu ne lan dedim. Sonra soruşturmaya başladım. Bu ne abi? Sonra yapan arkadaşı buldum. Maketçiyi. Yani Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu arkadaşı buldum. Abi dedi çok kolay dedi sistem. Poşeti alıyorsun dedi. Bak üstü kapalı anlatıyorum. Poşeti alıyorsun dedi. İçine ılık suyu dolduruyorsun dedi, tamam mı? Bak bunu anlatıyorum, uygulamayın ha. Mucite ha. Alıyorsun. Ortadan dedi ip bağlıyorsun dedi. İpi biraz geriyorsun dedi. O böyle lop oluyor dedi. Tamam mı?
Bir dakika abi, yavaş suyu ısı- ısıtayım bir.
<laughs> Gerizekalı gerizekalı konuşmayın lan. O dedi lop haline geliyor dedi, tamam mı? Ağzına kadar dolu dedi. Ondan sonra Scotch Brite alıyorsun dedi. Scotch Brite da demiyor, sünger diyor tabii. Süngerin dedi ortasından dedi böyle bir tane açıyorsun dedi, yaklaşık işte altı santim çapında bir delik. Onun da içine ee, tekrar poşet takıyorsun dedi ama poşeti böyle ortadan yarıp içine takıyor ki yani o sünger ya şey yapmasın. <laughs> Ben ne anlatıyorum abi? Neyse abi. Sonra <laughs> of. Bir dakika abi dur. Ondan sonra dedim ki bu ikisini nasıl birbirine bağdaştırıyorsun? Nasıl monteliyorsun birbirine? Yani hani şimdi sünger ayrı bir şey, torba ayrı bir şey. Abi dedi onun dedi <laughs> stili çok farklı. Sen dedi süngeri tutuyorsun dedi. <laughs> Süngeri tuttuğun zaman arka iki parmağınla dedi torbayı tutuyorsun dedi. O böyle löpüş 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 oluyor dedi. Tamam. Sıcak sıcak dedi. Vuruyor sana dedi, tamam mı? Ondan sonra işim bitiyor dedi. Bunu yapmışlar ve <coughs> dört kişi kullanmışlar abi.
Sürekli de bu yenileniyor. <laughs> Löpüş löpüş. Bu abi sistem. Ve bunun farklı versiyonlarını da gördüm. Onları anlatmayacağım çünkü onlarda bayağı hani e, <laughs> bayağı bir şey var. İğrençlik var. Onu anlatmak istemiyorum. Yani böyle bir şey yapabilirsin. Yokluktasındır. Eyvallah. Yaratıcısındır ama dört kişi, dört kişi çok kötü abi ya.
Dört kişi dönmek ne ya?
Ya dört kişi kullanmak çok... O dördüncüye çok üzüldüm. Ben dördüncüyü de buldum. Abi hiç önemli değil dedi yani. Adamların kafa bu. Yok onu anlatmam, onu anlatmam. O çok farklı. Bunlar işin pis kısımları. Yani bakın askerde bunları var. Ne kadar iyi. Ne oluyor lan? Askerde bunlara ne kadar iğrenç şeyler ıy mıy demiyorsun. Katıla katıla gülüyorsun abi. Altına sıça sıça gülüyorsun yani. Sıcı, suyun sıcaklığını söylemeyi unuttun. Abi ilk kullanan sıcak kullanmıştır da diğerleri soğuktur. Sen de kullandın. Yok kardeşim ben kullanmadım. Ben hafta sonları çarşıya çıkıyordum. Merak etme. Yani <laughs> çok alıştırmayın.
<laughs> Alabalık.
Alabalık. Ya bu sapıklık, yokluk falan değil. Yani bana sorarsanız ilk anlattığım mevzu komik olmayan olan çirkin bir şey. Ama bu komik ya. Bu komik, bu komik. Komik. Ama şey de çirkin mesela o benim dışarıdaki telefon muhabbetinde. Onu anlattım değil mi ben yayında?
Hangisini abi?
Hani o neydi o telefon? Ne denir lan telefon kulübesinde yaşanan şeyi?
Yok. Hatırlamıyorum.
Nasıl lan anlatmadın mı telefon kulübesini?
Hiç hatırlamıyorum ya.
Oğlum Diyarbakırlı çocuk dedim.
Hayır.
Ankesörlü telefonda biriyle bir kızla konuşuyor dedim.
Bir daha anlat abi.
Takılmış orada. Abi bak telefon bir tane ankesörlü telefonumuz var. Tamam çok kişi hayır dedi diye hızlı anlatıyorum. Bir tane ankesörlü telefonumuz vardı. Hava eksi on yedi derece. Hani eksi on yedide çükünü bulabilme şansın yüzde beş zaten yani. Hani yok. Gerçekten onun o soğuktan sıyrılıp yeter lan diyebilmesi için büyük sıkıntı yaşaman lazım. Sıra bende. Benden önce de bir tane eleman var. Diyarbakırlı. Adını söylemeyeyim şimdi. O telefonla konuşacak. Gitti. Ulan amına koyayım beş dakika on dakika konuşuyor çocuk. Ben de o sırada dedim ki bu gitmeyecek galiba. Millete gidip dedim ki ben duşa giriyorum. Duşa gireceğim, yıkanacağım. Duş yalnız çok kibar oldu dedim. <laughs> Bayağı pimaş boruyla su tutacağım kafama dedim. <laughs> Ondan sonra içeri gittim. Abi çocuk bir geldi nefes nefese kanter içinde. Bak eksi on yedi ha, o ankesörlü telefonu kulübesini saunaya çevirmiş. Ulan baktım buralarında falan böyle bir, bir şey var. Hani bir şey sıçramış buralarına. Lan bu ne dedim. Herif dedi ki abi senden önce ben duşa gireyim mi dedi. Biraz ayarım kaçtı da dedi bana.
Avradına koyayım. Herif yok etmiş ama ha ben de şunu bak, antiparantez dedim, tamam hani askerde herif. Şapmap da yok artık. İçini boşaltmış. İçindeki kiri atmış dışarı dedim. Burasına gelmiş. Ben gittim arkadan o ankesörlü telefona, kulübeye. Abi duvardan sekip geri gelenlermiş onlar. Onu anladım. <laughs> Amına koyayım. Çocuk kulübeyi amına koymuş. Amına. Yani orada trilyonlarca doğmamış çocuk var bak. Ne yaptın lan? Ne yaptın? Ne biriktirdin amına koyayım? on yedi sene mi tuttun onu? Telefonun tutma yerinden tut. O bir de eksi on yedi ya, cama yapışan böyle bu olur ya camda böyle don, donmuş bir şey. Oralar temizlenmiş yani hani sıcak ya o fırlayan şey. <laughs> Sıcak olduğu için böyle her taraf şekil şekil şeffaflaşmış. <laughs> Keban barajı marajı değil amına koyayım. Herif doldurmuş orayı, yemin ediyorum sana. Çıktım oradan, sikerim dedim ızdırabını dedim, ben telefon sokacağım lan buraya. Böyle şey mi olur lan dedim. Öyle bir anım var. Ve çocuk bunu çok gülerek anlattı falan yani böyle. Abi önce ben duşa gireyim, halimi görmüyor musun? Halin ne lan, orada elli tane insan telefonla konuşacak yavşak. Git. Gerçi o kadar mililitreye de o kadar litreye ne yapabilirsin ki, şişe mişe tutman lazım abi. Çocuk onu düşünmemiştir orada. <clears throat> Askerliği Niğde'de yaptım abi. Etimesgut Ankara Acemi Birliği, Usta Birliği şey. Niğde. Niğde Bor. Evet, bayağı bel altı artı on sekiz bir anılar <laughs> yayın oldu ya. Selamünaleyküm, ağzı kokanları çözü olarak. Hoş geldin kardeşim. Var var, çok öyle anı var ya. Yani böyle iğrençleşti. Ya kötü anılarım da var. Çok ağır şeyler yaşadı insanlar. Onlara dahil olmak, ortak olmak çok zor. Hani e, böyle komik anılar var. İşte az önce ilk anlattığım gibi o öküz muhabbetindeki çirkin çirkin olaylar var. Hepsi aklıma geliyor. Kavgalar var. Atarlaşmalar, didikleşmeler var. Ben askerde şöyle bir kafayla gittim. Babam bana hep söylerdi. Önceki yayınlarımda bunları hep anlattım. Tekrar tekrar anlatıyorum ama e, babam her zaman ortada duracaksın. Ne önde ne arkada dur e, der bana. Askere giderken öyle bir öğüt verdi. Ben ortada hiçbir zaman duramadım. Yani ortada hep durdum ama müsaade etmediler. Daha işte ilk gün anlatmıştım onu, bir daha anlatmayayım. Koğuşta rüya gören çocuk ilk gün beni komutan görevli yapmıştı. İlk gün o çığlık çığlığa beni öldürmeyin, beni öldürmeyin diye bağıran çocukla birlikte başladı. Anlattım abi onu. Hatta onu çok kez anlattım. Bir de anlatmayayım. Sarışın bir oğlan bağırmıştı ya. Ondan sonra benim askerliğim böyle başladı. Hep ortada durmaya çalıştım ama bir şekilde olmadı. Kavga muhabbeti derseniz <coughs> Yani ben hiç kavga etmedim. Böyle iki üç tokatım var attığım ama hani yumruk yumruğa birine girip de bam güm bam güm girmedim ama çok kavgaya şahit oldum. Çok ayırmışlığım var. Ama ben tabii gececi çavuş olduğum için ben gece yaşıyordum orada. Dayak yemedim askerde. Onu anlatıyordum. Yani askerlik çok ince bir çizgi. Orada eğer <laughs> falan takılırsanız ağzınıza sıçarlar. Orada çok böyle ne var lan amınıza korum sizin diye takılırsanız gene ağzınıza sıçarlar. Orada çok ince bir çizgi var. Ben Allah'tan onu ilk gittiğim günden beri korudum. O da diğer kısa dönemlerin, benimle birlikte askerlik yapan birkaç kısa dönemin sevilmemesinin sebebi bu yüzden. Adam hep şeyde yaşamış. Hep böyle iyi öğrenci olmuş, dersine çalışmış. Ben mahallede büyüdüğüm için, sokakta büyüdüğüm için ağırlıklı olarak e, o muhabbeti kurabiliyordum çocuklarla. Yani götün kalkarsa indirirler değil. Şimdi oradaki çocuk yirmi yaşında çocuk, tamam mı? Dede olmuş mesela. Yani askerliğine çok az kalmış. E sen şimdi kısa dönemsin. Beş buçuk aylık adamsın, geliyorsun. Hayır kardeşim bana böyle davranamazsın sen falan dediğin zaman adama takarlar yani kafayı. O yüzden o çizgi çok önemli. Benim ilk anım o konuyla ilgili Şafak muhabbetiydi. İkinci poşet. <laughs> Poşet yok, bana hiç poşet. Bana hep saygı duydular ya. Allah razı olsun hepsinden. Yemin ediyorum hepsini çok özledim. Yani bana hep, hep abi dediler. Hep dinlediler. Hep dertleştiler. Ben her zaman onlara abilik yaptım. Manyağı salağı vardı. Onlara da küçük küçük derslerini verdik. Ama Refize Birliği olduğu için, yani Refize Birliği'ni biliyor musunuz? Bütün ekip, bütün askerler sürgündekiler veya psikolojik problem yaşayanlar, e, sicili bozuk olanlar, sabıkalı olanlar falan böyle bir ortamda. Araya da üç beş tane kısa dönem atıyorlar normal bizim gibi. Düzeltsinler diye ama bozulan kısa dönemler oluyor. Ardiyam ne lan? İlk de işte onu anlatıyorum. Şafak muhabbeti vardı. Kantinde oturuyoruz. Bir tane Bilal Bursalı. Abi ne yapıyorsun falan bir şey diye geldi böyle. Daha yeni yeni tanışılıyor. Böyle arkadan bana böyle bir şafak aldı. Dedim ki bak bir daha şafak alırsan sıçarım ağzına dedim. Orada o kelimeyi ben kullanmasaydım, dikleş, didik yani dikleşmeseydim adama orada boku çıkardı. Bizim birkaç kısa dönemin hatası oydu mesela. Onu yaptık ama tabii karakter meselesi bu. Yapsın abi ne olacak diyor. Ne şey yapacağım diyor yani. Ne bela alacağım başıma diyor. Yok lan pembe tezkere değil. Egemen'cim teşekkür ederim. Bu arada donate'ler var. Onları tek tek okuyacağım. Ya uzun kısa önemli değil askerlikte. Askerliğin nerede olduğu önemli. Hırsızlık var. Hırsızlık mı? Ulan ben Acemi Birliği'nde botlarımı iki tane kilitle birbirine bağlıyordum lan. Allah'tan kırk altı numaraydı, kırk yedi numaraydı botum da e, almıyordu çoğu insan.
Askerliğin kısası uzunu önemli değil. Askerliği yapmak istiyorsan gideceksin, yapacaksın. Zoru da var, kolayı da var. O senin şansın artık. Şimdi şöyle, ben kırk, kırk altı numara giyiyorum ayakkabı ama askerde genelde bir numara büyük alınır. Çünkü kışın üç beş kat çorap giydiğin için soğuktan dolayı mecbur olarak ayağın sığsın diye büyük alıyorsun. Büyük söylüyorsun. Ayağını vurmasın diye. Benim bütün o asker botum, bütün kamuflajım, her şeyim bende bu arada. Bir gün onları giyip böyle mal gibi yapayım mı? kırk yedi ise en az yirmi yedi. <laughs> Ya siktir git amına koyayım. on beş ay yaptın. E şimdi on beş ay çok farklı bir kafa. Ben al beş buçuk ayda, hatta hiç izin de kullanmadım ben. yüz altmış küsür günde bitirdim. Boyum bir seksen dokuz. Hırsızlık anısı çok var. Ee, telefonla ilgili çok şey yaşanıyordu. Telefon çok ağır yasaktı o zaman. Ama herkesin cebinde bir telefon vardı. O telefon macı. Ya arkadaşlar ben yirmi yedi yaşında gittim askere ama orada çocuktum, anlatabildim mi? Hala çocuğum ben, çocuklukluyum ama orada gerçekten böyle bir hayalimdir. Yatılı okulda büyüseydim, yatılı okulda okusaydım pardon. Orası benim için bir şeydi. Ee, tecrübe yeriydi. Farklı bir yaşamdı yani. Mesela ben tek osurukla koğuşun yüzde doksanını uyandırdığımı bilirim. Bak asker arkadaşlarım gelirse yayına bir gün anlatırlar. Tek osurukla bütün koğuşu uyandırttım oğlum. Ben gececi çavuşum. Milleti nöbete ben uyandırıyorum. Uyanmıyorlar. O tek osurukla uyandı hepsi. Ama kuruldum bak, ne yaptım biliyor musun? Şiştim şiştim şiştim. Gelmiş sabahtan beri burama kadar dayanmış, tamam mı? Ağzımdan sıçacağım yani. Dedim ki ben tek atmalıyım. Gece de böyle millet daha yatmış, saat on on bir civarları, ışıklar kapanmış. dokuzda ışıklar kapanıyordu da on gibi muhabbet bitmiş falan. Ranzada üstte yatıyorum. Altta da Müslüm var bizim kısa dönem avukat. Böyle piçliğim tuttu bir an. Dedim ki ben bu koğuşu acaba kaçını uyandırırım? Yatıyorum ya sırt üstü. Böyle dizlerimi göğsüme çektim abi. Şu iki kolumla, ay elimle değil iki kolumla şuradan. Böyle baskıyı uyguladım. O gaz sıkıştı bu kardeşim. Bir koydum, sana yemin ediyorum bak on saniye sürmemişse neyim? Yok bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yedi saniye. Ama nasıl bir ses biliyor musun? Böyle tek yani yükselen bir sesle sadece koğuşun sonundan şöyle bir ses çıktı. Ya amına koyayım diye bir ses çıktı. Müslüm'ün de kafası yandan çıktı böyle. Tek bir şey söyledi bana. Onu ağzımla yaptığını söyle dedi. Dedim vallahi götümle yaptım. Ağzımla yapmadım. Bütün koğuş uyandı, böyle karanlıkta silüetler görüyorum. Kafalar böyle bakıyor. Arıyor kim yaptı diye. Öyle bir anım var. Yani hangi asker arkadaşıma sorsam o osuru hatırlar. Niğde merkez değil. Bor'da yaptım askerliğimi. Aklınızda bulunsun. Tazikli koymak istiyorsanız abi göğüs kafesinize dizinizle bastırın. Kıçı da böyle hafif böyle bir yukarı kaldırın yani. İyice geri yatın. Bir de böyle bir anda koymayacaksınız. Zaten sıkışık olduğu için küçük küçük basacaksın, o güdümlü çıkıyor. Hiç affı yok.
Niye gözünüzden yaş geliyor oğlum bayağı böyle. Yani ben bu arada gerçekten osuruktan sonra e, uzunca bir süre gaz oluşturmadı beden. <laughs> Yani üretemedim. Dibine kadar harcamışım. Sonra bakayım başka başka öyle komik altına sıçan var bir tane, onu boş ver. Ee, askerde genelde çadır çok görüyorsunuz. Çadır inanılmaz çok var. Gene bir Diyarbakırlı bir arkadaşım vardı orada. O isimlerini unutmuşum ya, kaç sene geçti üstünden. Benim bir ara üstte ben gececi olduktan sonra koğuşun dibinde yatıyordum. En dip koğuşta yatıyordum ki e, ranzada yatıyordum ki aşağıda uyanmayayım diye. Çünkü ben gündüz uyuyordum, gece ayaktaydım sabaha kadar. Üst katımdan adamın bacağından <laughs> ve kolundan önce siki iniyordu abi, çok net söylüyorum. Her gece isnis, istisna konuşamadım ama her gece işemeye kalkardı o çocuk. Böyle ben yeni yatmış oluyordum sabahları. Abi önce böyle yan yatıyordu. Niye bilmiyorum. Yan yattığı zaman çadırı görüyordum. Çadır aşağı baş verdiği zaman hay amına koyayım diyordum ben. Sola dönüyordum. Çocuğun bedeni iniyordu aşağı. Bir gün soracağım ona. Kardeş sende ne var diye. Sıkıntılı çünkü yani. Hani organda da bir sıkıntı var. YouTube'da kendim görüp kendim düşünerek asılacağım. O ne demek lan? Ogda osurdum mu abi? Yok. Ama o koltuk yüzünden ben osurdum sanılmışım bir ara. Başka başka. Ya çok komik anı var. Bir gün işte onu anlatmıştım. Kraliçe karınca uçuşuna denk geldik. Lan bunların tanesi dokuz euro dedim. Bir tane doğulu bir çocuk. Amına koyayım. <laughs> dokuz euroyu duyunca herif iki yüz seksen tane toplamış. Bir tane böyle küçücük şişenin içinde. Nefes alamıyorlar amına koyayım. Geldi böyle bık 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 bık. Abi dedi hepsini topladım dedi. Param nerede diyor amcık dedim. Ulan bende değil dedim yani. Yurt dışında bu cins dokuz euroya satılıyor dedim. Morali falan bozuldu, böyle bir garip bir şeyler oldu. <coughs> Diyarbakır size